Gayrı dayanamam ben bu hasrete, gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür, ya sen de gitme. Ateşi aşkına canım canım yakma çıramı. Ya beni de götür, ya sen de gitme. Ateşi aşkına canım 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 yakma çıramı. Ya beni de götür, ya sen de git.
Çanakkale'de saatler akıp giderken güneş her sabah kanlı bir savaşın üzerine doğuyordu. Bu küçücük toprak parçasında her gün doğumu daha çok ölüm demekti. Sesler, renkler, yüzler ve düşler ateşlenen her silahla yere düşüp birbirine karışıyordu. Çanakkale'de hayat sanki ölümü, ölüm de yaşamı besliyordu.
Ateş düştüğü yeri yakıyor, yanan her yerden önce bir çığlık yükseliyor, sonra her yeri kısa süren bir sessizlik sarıyordu. Bir güne yüzlerce çığlık ve yüzlerce suskunluk sığıyordu. Sonra güneş ruhunu teslim etmiş ya da etmek üzere olan askerlerin bulunduğu tepelerin ardından yavaş yavaş batıyordu. Ardından gökyüzünde unutulmuş bir fener gibi kara bulutların arasından ay çıkıyordu. Gün ışığındaki cesaretli çığlıklar bu defa ay ışığında cesur suskunluklara dönüşüyordu. En karanlık ve en sessiz noktadan bir umut, bir düş gibi Türk eri Mehmet'in sesi yükseliyordu. Mehmet her gece ağrıyan kalbiyle yanık yanık türküler okuyordu.
Yavru yavru yuva kuşu yükseklerden seslenir. Ah yar koynunda bir çift sula, bir çift sula beslenir, beslenir, beslenir. Yavru yavru sen ağlama, kirpiklerin ıslanır. Ben ağlayayım ki belki gönül, deli gönül uslanır, uslanır, uslanır. Gülüm eğlen,
Bu ses, ölümün suskunluğundaki savaş meydanını, hatta bütün dünyayı kendine çekiyor. Bir annenin çocuğunu kucaklayışı gibi sarıyordu. Gün ışığında birbirine top, bomba atanlar, silah sıkanlar, karanlık indiğinde hep birlikte Mehmet'in sesine tutunuyordu. Sanki yeniden doğuyor ve uzaktan uzağa birbirini hiç tanımamalarına rağmen dost oluyorlardı. İngiliz, İskoç, Fransız, Anzak, Senegalli, Hintli, Nepalli askerler, Mehmet'in önünde düşüp şehit olan arkadaşlarının arkasından yaktığı ağıdı anlamasa da onlar da gözyaşları içinde dinliyorlardı insanın içini yakan bu türküleri. Ama gecenin karanlığını bir gün doğumuna çeviren bu ses gün geldi duyulmaz oldu. Cepheler, siperler sanki öksüz ve yetim kaldı. Hiç tanımadığı dilde söylenen türküye tutulan ve hatta tutunan Yeni Zelandalı asker uzun süredir sesi duyamayınca meraklanmıştı. Arkadaşlarına o sesin artık neden duyulmadığını sordu. Kimse bilmiyordu. Türkçe bilen arkadaşlarından yardım istediler. Birkaç metre ötede cephedeki Türk askerlerine bu soruyu sormasını rica ettiler. Bir kağıda yazdılar sorularını ve o kağıdı taşa sarıp Türk askerlerinin seslerini duydukları sipere doğru attılar. Karşılığı hiç ama hiç gecikmedi. Aynı taş, aynı kağıda sarılı ve arkasında cevabı önlerine bir alev topu gibi düşüverdi. Bu cevap gün boyunca düştüğü yerde yüzlerce canı alan toplardan daha can alıcıydı. O arkadaşımız geçen hafta şehit düştü. Oysa adına yazılı mezar taşı bile olmayan Anadolulu Er Mehmet'in sesi hiç susmadı. Susmadı Çanakkale. Yere düştükçe şehitler daha da güçlendi sanki Mehmetler.
Çanakkale içinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.